Aç be evlatçım, aç.
Uf, Allah Allah ya.
Kadir! Yavrum! Kalk, kalk, ne oldu oğlum sana?
Kapısı açılmadı. Otele mi giremeyeceğiz lan bu saatten sonra?
Oğlum, oğlum.
Ha? Kapı açılmıyor.
Oğlum sana ne oldu evlatçım? Anlat bana.
Otele mi giremeyeceğiz lan?
Ay oğlum ne oldu? Ne oldu? Korkutma beni. Hadi anlat, anlat anneciğine.
Anne, sen beni tuvalette mi doğurdun?
Ha? Tövbe estağfurullah. O nasıl laf öyle oğlum? Ne tuvaleti?
Tuvalette mi doğurdun anne? Niye ben bu kadar bahtsızım o zaman? <laughs>
Dur, dur.
Anne.
Öyle şey olur mu? Anlat bakayım bana, sakin ol. Çocuğum sen böyle şeyler, küfürler etmezdin. İşin mi olmadı?
Ya işin ya.
Oğlum sen böyle şeyler yapmazdın. Bak korkutuyorsun annene, yapma. Bak anlat bakayım bana derdin oğlum. Bak gerçekten korktum. <laughs> Yapma evladım. Hadi bana anlat derdini. Ay ben ne yapayım? Bir suyun altına gir istersen ha. Ha güzel çocuğum, ben de bir kahve yapayım sana. Ha. Yavrum. Hadi gel benimle. Hadi. Hadi.
Yanımda ol ama, tamam.
Tabii yanındayım. Hiç bırakır mıyım ben seni? Hiç bırakır mıyım? Oğlum. Yavrum. Ah be güzel oğlum. Ah.
2 günlük kız için mi böyle dağıldın? A benim güzel oğlum. Ben sana dedim, buraların kızları kaprislidir dedim. İstekleri bitmez dedim. Ya şimdi Düzce'den bir haber salsaydık 10 tane aday olurdu. Beğenemedin ki birini.
Ne yaptım ki ben? Bir gün aldım. Bir de trafikle uğraşmasın, yürümesin, yorulmasın diye evine bırakayım, işine bırakayım dedim. Ne yaptım ki?
Anlamıyor oğlum, anlamıyor bunlar. Zamane. Sen niye üzüyorsun güzel kalbini be evlatçım? Ya bırak gitsin, yol açık olsun.
Gitmesin. Gitmesin anne. Gitmesin. Gitmesin.
Oğlum yüzüğü atmış dedin ya. Yani zorla yenilen aş ya karın ağrıtır ya baş. Bu kız bize göre değil evladım. Sen niye inat ediyorsun be çocuğum?
Seviyorum anne. Ne yapayım? Seviyorum işte. Sen niye anlamıyorsun ya? Ben zaten kafaya koydum. Alacağım ben bu kızı. Hem Ziya Baba da benimle beraber. İnşallah alacağım kızı yani.
Allah Allah. Ah. Ah. Nereden bulduk bu kızı da? Takıldım senin aklına uydum be oğlum. Kalktım geldim buralara. O Halil'i de Allah bildiği gibi yapsın.
Öyle kolay bitmez. Bitmeyecek. Bitmez.
Oğlum, Allah'ım yardım et bize. Yavrum, benim senden başka kimsem yok oğlum.
Ozan ne olacak?
Ozan konusunu dün konuştuk ya, kapandı Naz. Niye uzatıyorsun?
Bu kız ne istiyorsa olacak, anlaşıldı mı?
Ya sen şaka mısın ya? Babaannem istemiyor diye evlenmeyeceğim ne demek? Ya sen bana kafayı mı yedirteceksin ya? Ben neler yaptım? Herkesle kavga ettim bunun için.
Naz ben istemediğimi söyledim zaten. Sen ısrar ettin.
Alo.
Az önce başım kalabalıktı, konuşamadım. Ne oldu? Sen niye beni arıyorsun?
Sen mi bizi ayırdın?
Pardon.
Bak Naz, beni sevmedin, anladım. Kardeş gibisiniz, onu da anladım. Ama sen çomak soktun. Ya beni tanımadan etmeden benim işime niye çomak sokuyorsun? Sen beni bir tanısana önce. Bak büyük vebal alıyorsun. Benim ahım tutar. Tamam, seninle anlaşmam gerekiyorsa söyle, seninle de anlaşırım ben. Sorun yok. Ne istiyorsan yaparım.
Ne istiyorsam yapar mısın?
Sen bu işi hallet. Ben ne istiyorsan yaparım senin. Çık lan sen de.
Ne diyorsun be?
Çok pardon, ben trafikteyim de bir yandan. Ne diyorsun? Bana yardım edecek misin? Sakin, sakin, sakin Kadir. Bak kız garip bir kız. Ne kadar sinyal olursan ol, sakinlik devamlılığını tut oğlum. Sakin sakin, alttan alttan, üstü yok. Bir şey olursa alttan yapıştır köprüyü geçene kadar. Ay ya, dayı, dayıcığım ne gelirse.
Kendi kendine mi konuşuyorsun sen?
Pardon, ben geldiğinizi görmemişim. Hatta geç kalınca böyle biraz gelmeyeceksiniz falan diye sandım.
Sen de az tipi tip değilsin ha.
Tövbe estağfurullah ya. Nasıl?
Ya kötü bir şey demek istemedim. Yani böyle delisin falan ya. Normal adam sevmem zaten ben. Onu demek istedim yani.
Tamam. Başta bir tatsızlık oldu. Farkındayım, hepsinin farkındayım. Hatta diyorum ki her şeyi baştan baştan alırsak bu tatsız anları, gergin anları hepsini yok etmiş oluruz.
Okey.
Tamam, süper. Ne içersin? Aç mısın? Ne yiyorsun?
Yok bir şey, hayır bir şey istemiyorum ya, istemiyorum.
Yeğenim. Tatlısı güzeldi buranın. Yeğenim.
Yok yok yok. İstemez istemez. Ben seni dinleyeyim. Sen ne istiyorsun benden?
Asıl ben seni dinliyorum.
Ben sana ne anlatayım ya?
Ne demek ne anlatayım Naz Hanım? Ne oldu da bu kız bir anda evlenmiyorum dedi. Yok git başkasını bul demeler falan filan. Telefonumu bile açmıyor ya. Ne oldu bir anda böyle ha? Anlayacağın ocağına düştüm.
Sen bizim kıza bayağı aşık oldun yani.
Çok fena.
Bak Kadir, ben bir şey yapmadım ama senin de gözüm tutmadı.
Orası net.
Yani İncila'yı tanıyorum. Senin de kusurlarını biliyorum. Yani ilacın bende aslında. Doğru. Ama bir anlaşma yapmamız lazım.
Ne anlaşması?
İncila senin yüzünden ve bütün bu olanlar yüzünden işi bırakmak istiyor.
Öyle mi?
Öyle. Eğer ben sizi barıştırabilirsem sen İncila'nın benimle çalışmasını garanti edeceksin. Çalışma şartlarına müdahale etmeyeceksin. Artı İncila bir yere gitmeyecek.
Şimdi ben çalışma şartlarına müdahale ederim. Muhalefetimi yaparım.
Ya.
Ağır mağır olursa olmaz o iş. Yalan.
Dur yavaş git. Gaza gelme. Daha kız yok ortada.
Ne?
Terk etmiş gitmiş seni. Sen ne diyorsun? Ben bu işi başarabilirsem ben ne istiyorsam o olacak. Biz de bir şeyler biliyoruz yani.
Hadi diyelim kendi istemedi çalışmayı.
Kocasısın, ikna edersin, merak etme. Ben bu işi yapabiliyorsam sen hayli hayli yaparsın onu. Çok zor değil yani, bence benim işim daha zor.
Nereden be? Senin işin de kolay.
Tamam. Sen yap o zaman.
Ne oldu? Naz Hanım. Dur dur tamam gitme Naz Hanım, oturun. Oturun. Bir tatlı ısmarlayayım. Buranın sütlacı güzeldi. Lütfen. Hı?
Ben bir soda limon alabilir miyim?
Ya ben sordum ya ne içersin ne yersin diye. Bana niye söylemiyorsun?
Ben söyledim işte.
Yakışmadı ama.
Niye? İlla erkek mi söyler?
Tabii canım, racon öyle.
<laughs> Ya racon falan tamam. <laughs> Raconu falan bırak da biz seni nasıl toparlayacağız? Neyse ben bir sodamı içeyim, halledeceğiz.
Yani şimdi biz buraya niye geldik? İncil'e hediye falan mı alacağız sinemaya girmeyeceksek?
Senin imajını yenileyeceğiz.
Buyur. Yani o kadar olayın içerisinden, konunun içerisinden geldik, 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 geldik. Benim imajdan patladık yani.
Hı hı.
Benim bir karizmam var.
Allah Allah, senin karizman ancak 60'larında bir emekli amca kadar var, pardon da.
Bir şey diyeceğim Naz Hanım, siz beni maymuna çevireceksiniz değil mi?
Tamam, tamam. Gelmem, yapmıyorum. İstemiyorsan yapmam.
Tamam ya, şöyle yapalım. Alttan alalım. Ben beğenmediğim abidik gubidik bir şey olursa böyle kaldırır atarım ama.
Yani bir orta yol bulabiliriz gibi. Allah'tan yakışıklı herifsin ha. Allah özene bezene yaratmış yani. Saçın falan da iyi ama sen kıymetini bilmiyorsun işte. Ya benim canım çok çikolata çekti. Bana şuradan çikolata alır mısın? Ben de şurada mağazada olacağım, okey?
Allah peygamber cennet.
Bak. <laughs> Al şunu dene.
Bu ne ya Allah aşkına, 46 beden almışım.
Hadi. Ya söylenme hadi.
Burada daha güzeli de var aslında.
Ya yani siz kadınları anlamak gerçekten çok zor ya. Diyelim ki kıyafeti aldın. İçindeki adam değil, ne yapacaksın? Hadi diyelim ki içindeki adam, kıyafeti yine ne yapacaksın? Yani her iki türlü de kıyafete çok ihtiyaç yok.
Hayır, imaj her şeydir Kadir'cim. Ayrıca kadınlarla alakası yok. Herkes böyle yani dünya böyle bir yer değil.
Bence kapitalizmin uydurma lafları gibi geliyor bunlar bana. Köyde arsa alınacak paraya gittin bana kıyafet aldırdın. Ondan sonra diyorsunuz ki nerede bu erkekler, nerede bu adamlık? Adamların cebinde para yok ki. Bizi de kendinize benzettiniz iyice. Cinderella mıyım ben be?
<laughs> Hayır, adamsın sen, adamın dibisin sen. <laughs> Var ya lisede olsak sana aşık olacak o kadar çok arkadaşım var ki. Yani böyle kro seven çok kız var.
Oh, la havle ve la. Naz Hanım size şöyle bir şey söyleyeyim. Lisede benim aşığım çoktu zaten. Ayrıca ben Düzce'de bir top oynardım, herkes beni izlerdi. Tövbe estağfurullah. Düzgün düzgün başlayalım mı Naz Hanım?
Ya ben sana iltifat ettim, ben sana ne dedim? Sen böyle adamlık taslayacağım diye çok söyleniyorsun. Ayrıca gel, şurada ayakkabılar var onlara bakalım.
Pardon? Benim ayakkabım yeni.
Birine ver.
Ay, çattık ya.
Mis gibi de mısır koktu ha.
Mısır mı? Nerede lan mısır? Reis bir mısır yapsana. Hadi hayırlı işler. Mısır.
Senden olur ha.
Naz Hanım, size kendimle ilgili çok kısa bir şey söyleyeyim. Burada adamlık mektebi açılsa bahçesinde benim büstüm olur ha. Yani giyinmeyi bilmiyor olabilirim ama adamlık konusunda tokat atarım.
Atarsın. Eminim atarsın. Da ben seninle uğraşamam. Hadi gel.
Allah'ım ben doğru bir şey mi yapıyorum?
Evet. Nedir sıradaki plan?
Şimdi kuaföre gidip senin asıl dönüşümünü gerçekleştireceğiz.
Ya Allah aşkına benim şu saçı sal. Kuaföre muaföre götürme beni. Benim kuaförüm Düzce'de. Ondan başkasına da gitmedim. Şimdi adamla aramız çok iyi. Bozulmasın.
Ay tamam be, ben sana böyle ısrar edip mi duracağım? Sen bana teşekkür edeceğine.
Nasıl yani? Ben size zaten teşekkür ederim. Bu yaptığınız zahmetler için, yardımlarınız için. Gerçi bu bir yardım mı daha onu görmedik de.
De.
Siz benim bu düştüğüm durumdan biraz eğleniyor gibisiniz ha.
Açıkçası bugün iyi geldin bana.
Ha. İyi misin?
Midem biraz kötü ya.
E tabii ne bulursan attın ağzına, attın ağzına, ondan sonra mide mort.
İyi ki iki tane şey aldım ya. Ayıp değil mi?
Ne alakası var ya? Ben parası için mi diyorum? Helal hoş olsun, bir daha olsun, bir daha alırım. Ama patates üstüne mısır üstüne çikolata.
Ay sayma tamam sayma.
Allah senin hamileliğinde kocana yardım etsin. Ne oldu?
Ya kuaföre de gelmişiz. Sen istersen buraya geç, ben bir eczaneye gidip pastil falan sorayım.
E tamam da bu halde mi gideceğim? Ben gider sorarım şimdi.
Ya hayır. Ya sen benim derdimi nasıl anlatacaksın? Bir şey de tamam de ya.
Ay iyi tamam o zaman. Buraya es geçelim. Tamam mı? Ben de kuru temizlemeci gördüm. Gideyim şunları temizlemeye vereyim. Ondan sonra burada buluşuruz.
Tamam.
Sen git.
Vallahi canımı okudun ama değdi. Süper oldu.
Yani iyi bir şey mi diyorsun, kötü bir şey mi diyorsun?
Ya hoş oldun diyorum. Ağzımla iltifat ediyorum işte. Sen daha ne istiyorsun?
Yani ne bileyim, sizin iltifatlarınız, övmeleriniz, gömmeleriniz hep aynı olduğu için ben çıkaramadım herhalde.
Saçında da inat ettin ama ben onu bayağı halledeceğim bir ara.
Saça karışma, saç sekelesin, onun havası var. Şimdi bir bak bakayım en son, ha? Ha? Ne diyorsun?
Süper. Oldu. Bu.
İncil'e geri döner mi?
Yani seni görünce düşüp bayılmayacak ama benim verdiğim taktiklerle işin kolaylaşacak.
Yani iletişime falan geçeriz artık rahat rahat.
Sen şimdi zaten Ziya dedenin yanında çalışıyorsun.
Evet.
Ben sizin konuşabileceğiniz bir ortam ayarlayacağım. O iş bende, merak etme.
Eyvallah.
Ben şimdi kaçayım. Senden de haber bekliyorum.
Tamam ben bırakırım, arabaya geldik. Nereye kaçıyorsun?
Sonra bizi beraber görsünler. Ayıkla pirincin taşın değil mi? Ben bir taksi çağırırım şuradan.
Tamam ben çeviririm taksi. Şurada bak taksi var. Taksi! Karşı!
Naz. Sağ ol. Abim dur. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Almazsın ha. Anahtar. Buyur. Dakika bir gol bir. Tövbe estağfurullah.
Allah rızası için bir ekmek parası. Torunum hasta.
Tabii abi. Al abicim. Hadi Allah'a emanet. Abim bir dur, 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 dur. Bak burada ayakkabı da var, kıyafet de var. Bunları bir iki kere toplasan giydim giymedim. Kuru temizlemeden de yeni çıkarttım. Sana olursa sen giy. Olmazsa torunun giysin. Yoksa sat, okut gitsin.
Olmasa da oğlum giyer. Sana benziyor. Allah razı olsun.
Hepimizden. Hepimizden.